Halil Recber piyasalarından herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Evet, şimdi Bitcoin ile ilgili kısa bir yorum yapacağım. Daha önce uzun vadeli bir bakış açısıyla Bitcoin 2016 yılında yeni 1000 dolarları gördüğü süreçte bir dip sürecinden bahsettiğim bir dönem vardı. Bu dönemde oluşan toparlama, akümülasyon döneminin sonuydu ve 6-7 bin dolarları telaffuz ettiğim bir süreçti. 2017 yılı içinde bu seviyeleri görebileceğimizi söylediğim bir dönemdi. Bakın 2016'da 2017'ye dair bahsetmiş olduğum bir dönemde ve bu süreç sonrası tabii her zaman genelde Bitcoin'de hareketlerin abartılı olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Bu nedenle zaten belli hesaplar yaparak bugüne kadar bu tecrübeyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. 69 binden 19 bin dolar dediğimde insanlar çok anlamsız gelmişti. Ama 1000 dolardan 7 bin dolarlık bir hareketi, 6 bin, 7 bin dolarlık hareketi söylediğimi de aynı zamanda özellikle 2020 yılı içinde 3700 dolara gelen harekette 33-35 bin dolarlar, hatta 40 bin dolarları telaffuz ettiğimde de durum çok farklı değildi. 2017 yılında 19 bin doları gördüğümde artık Bitcoin'in yükseldiği yere kadar gelebileceğini, yani 4 bin 5 bin dolarlara düşebileceğini söylediğimde de genelde beklentiler Bu noktada insanlara abartılı geldiğini biliyorum. Yani beni ne kadar yakından tanırsa tanısın arkadaşlarımız, yıllardır izleyenler. Bu noktadan bakınca bazı piyasaların marjları genelde büyük olmakla birlikte burada işlem yaptığınız risk algınıza göre de ne kadar değiştiğini sizden daha iyi kimse bilemez. Yani çok uygun bir yerde paranız kadar işlem yapabilirsiniz ama hiç de uygun olmayan bir yerde yüksek kaldıraç kullanırsınız ve maalesef ciddi paralar kaybedebilirsiniz. Ama bunun oyun planını yaptığınız takdirde, risk yönetimini yaptığınız takdirde, oyun planından kastım şu: günlük oyun planı, sabah iş başlamadan nasıl bir oyun planı uygulayacağım, bunu bilmenin yanında o günkü aralığı tahmin etmenin ne kadar önemli olduğundan da bahsediyorum. Yönün ne kadar olduğundan bahsediyorum. O haftalık trendten bahsediyorum. Aylık trend tabii ki önemli ama günlük işlem yaparken, bakın gün içi oyun planı uygularken haftalık trende ne kadar önem vermemiz gerektiğini, aylık trende ne kadar önem vermemiz gerektiğini, bunların hepsini sorguluyoruz elbette. Şimdi diğer noktada gün içi işlem yaparken neler yapmak gerektiği. Yani günlük oyun planı, gün içi oyun planı, bunlar çok çok önemli. Sizi oyun dışı bırakmayacak tarzda mutlaka oyun planlarınızın olması gerekir. Yani bu piyasada oynuyoruz. Yani işlem yapıyoruz. Ama sizi bu piyasada oyun dışı bırakmayacak şekilde risk yönetimi yapmanız tüm piyasalar için geçerli. Gerçekten çok önemli. Zarar edebilirsiniz. Büyük zarar edebilirsiniz. Stop loss yapmadığınız veya trendi kriterlerinize uyduğu sürece bu zararlar da kaydi olacaktır. Aynen bir pozisyon almışsınızdır. Bu pozisyon yukarı devam ediyordur. Ama onu realize etmediğiniz sürece kaydi olmak dışında başka bir şey ifade etmeyecektir sizin için. Onun için işlem yaparken bu anlamda gerçekten neye göre işlem yapıyoruz? Neye göre alıyoruz, neye göre satıyoruz? Ne kadar risk alıyoruz? İşlem yapma hırsı, işlem yapma isteği, risk yönetimi çok basit bir matematik. Sizin için çok çok önemli olacaktır. Şimdi Bitcoin ile ilgili geçmiş yıllarda Yine 2010 yılında o 19 binlerden 5 bin dolarlara beklediğim süreç, 6 bin dolarlara beklediğim süreç. Bunu o tarihten beri takip eden arkadaşlarımız biliyordur. Halil Recber YouTube 2016'da başladı. O tarihten bu yana yaptığım yorumları dönüp izleyebilirsiniz. Yani benim şimdi arayıp sorgulayıp zaman zaman Twitter'da da paylaştığım oluyor. Büyük çöküşler, büyük yükselişler gibi. Şimdi bakın bugüne dair bir tablo elimde var. Bu tablo özellikle Bitcoin'in 69 binden 19 bin dolara gelirkenki serüvenini yine 2017 yılında 19 bin dolardan 3100 dolara kadar gelenki serüveniyle karşılaştırdığımızda bakın daha önce de sık sık ifade ettim. Bitcoin'in geçmiş yıllardaki bütün büyük yükseliş ve büyük düşüşlerine baktığımda Bitcoin'in düzeltmesinin ortalama %82 olduğunu bundan 5 yıl önce söyledim. Bakın 5 yıl önce Bitcoin'in düzeltmeleri %82 ortalama. %74 ile %82. Biz en son düzeltmede ne yaşadık? Çünkü bir tane düzeltme değil, 11 tane düzeltmeden bahsediyorum. Benim yakaladığım ve bahsettiğim. %74'lük bir düzeltme gördük. Bunun %82'ye tamamlanmasını bekliyorum zaman içinde. Şu anki durumda bakın iki grafiği karşılaştırıyoruz. 2017 o büyük düşüş. Buradaki geri çekilme %80'leri bulmuştu. En son yaptığımda bakın 82-80 bölgesini bulmuştu. %70'lik düşüş ilk etapta %70'lik düşüş şu an içinde bulunduğumuz düşüşe çok benziyor. Bu sürecin gerçekleştikten sonra tepki verme zaman aralığı ve tepki verme yüzdelerini de incelediğimizde neredeyse tepkilerin ortalama, bu noktada tepkilerin ortalama, yani şu anki noktadan eğer bakacak olursak tepkilerin gelme olasılığı %50 ile %110'lara kadar ulaşıyor arkadaşlar. %50 ile %110'lara kadar ulaşıyor. Şu an %44 tepki verdik. Ben %110'lara ulaşmasını bekliyorum. Yani %110'lardan kastım da daha ilk Bitcoin 17.500'ü gördü, 19.000 aralığını gördüğü günden itibaren Bitcoin, dönün bakın videolarımda göreceksiniz. %110'a kadar tepki bekliyorum. Ve bu tepki yıl sonuna kadar gelişebilir dediğimde birçok arkadaşımız görüyor ve biliyor. Sonuçta şu anki durum, bu karşılaştırmayı yaptığımda ben daha çok şu bölgeye benzetiyorum. Bitcoin'in bulunduğu seviyeyi. Ve buradan itibaren de yıl sonuna kadar devam edebilecek hareketin 40 binleri, 41 binleri bulması beklentimi koruyorum. Yani şöyle bir hareketlik ama bunun devamı geleceğini hiç zannetmiyorum. Geçmiş karşılaştırmaları yaptığımızda %80'lik, %82'lik düşüş tamamlandıktan sonra bu zaman alacaktır. Bir akümülasyon, bir hala dağıtım devresi. Büyük dağıtım devresi genelde zirvede olur. Büyük düşüşlerde korku hakim olur. Tepkilerde insanlar umutlandırılır. Ama sonra gelen düşüşler bu umutları iyicene kırar. Piyasada belli bir yüzdenin elinde güçlü pozisyonlar son bir düşüşle, şurada görmüş olduğunuz düşüşle, çok sert düşüşle herkes dökülür veya umutlar çok daha uzun vadeye bırakılır. Çok sabredebilenler tabii ki reel olarak para kazanır mı veya aldığı pozisyonu kurtarır mı? Bu zaman içinde netleşecektir. Ama çok uzun vadede para kazanılabilir. Çok uzun vadeden kastım da en az 10 yıl. Bitcoin'de de böyle bir döneme girildiğini düşünüyorum. Belki 10 yıl sonra bu seviyeleri göreceğiz. Bilemiyorum. Zaman içinde göreceğiz. Tabii sonuçta revizeler olur bu anlamda. Ama şu an bulunduğumuz seviye itibariyle ben bu bölgeye daha çok benzetiyorum ve bu bölgenin de sonuna yaklaştığımızı, geri çekilmelerin alış fırsatı olmaya devam edeceğini, birkaç hafta içinde çok rahat 27'leri geçip şöyle belki önümüzdeki Eylül ayı içinde veya Ekim ayı içinde çok olumlu pozitif haberler bile gelebilir. Bu anlamda da Bitcoin'de işte bu hareket 40'lara ulaştığında böyle bir havanın etkisiyle insanlar yeni alışlar yaptığı takdirde belki de şöyle bir hareket arkasından daha uzun süreli düşüş ihtimali olacaktır. Ama ben olumlu beklentimi Bitcoin'de korumaya devam ediyorum. Haftalık bazda 23.250 benim için önemli. Eğer 23.250 altında kapanış yapacak olursak bir süre, bu süreç biraz daha uzayacaktır. Günlük tablo çerçevesinde bir değerlendirme yapacak olursak günlük tabloda da biraz daha hareketin şu iki günde gelen satışa baktığımda önemli ortalamaları geçemediğini ama hala problem olmadığını ve beklentimi koruduğumu net olarak söyleyebilirim. Onun için Bitcoin'de de haftalık bazda baktığımda 2018 sonu 2019'daki dip sürecine çok benzediğini ve sonrasında iyi bir rally olacağını beklentimi paylaşmak istedim. Bunun ötesinde haftalık bazda tabii ki şöyle bakıyorum, 23'ünün ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Yani 22.923 haftalık bazda baktığımda. Aylık bazda Pardon, aylık bazda dönüp baktığımda zaten 23.822 aralığı, 23.822 aralığı 23'e denk geliyor. Onun için hala ters bir durum yok. Toplama dönemi de, dağıtım dönemi de sabır ister arkadaşlar. Onun için bunu paylaşmak istedim. Borsa için de birkaç şey söylemek istiyorum. Borsada da 2021 Aralık'ta en dipten alıp zirveye, bakın en dipten en zirveye yakaladığımız süreçte oluşan benzer hareketler şu an için biraz daha çoğalmış durumda. Günlükler bazında baktığımızda hareketin sona doğru hızlanmaya başladığını görüyoruz. Çok fazlasıyla prim söz konusu. Dünya borsalarında bir düzeltme dönemi, kısa süreli bir düzeltme olacağını düşünüyorum. Onun için bugünden itibaren biraz daha borsa tarafında özellikle dikkatli olmakta fayda var. Çok fazlasıyla çok güçlü görüntü hisse senedi durumu söz konusu. Burada da özellikle çarşamba günü yaşanan, pardon, salı günü yaşanan çok sert düşüş ve yükseliş bu hareketin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Hareket sona doğru hızlanmaya başlıyor. Belki bugün de biraz daha çok sert yukarı aşağı hareket ama gelecek satış şu fiyatların iki önemli ortalamanın geçtiği 100 günlük ve 60 günlüğe çok kısa bir sürede dokunacağını düşünüyorum. Onun için oluşacak satışta da çok büyük olasılıkla borsada şu iki önemli ortalama test edildikten sonra zaman içinde de şu bizim 200 günlük ortalama belki 2200'ler zaman içinde seçim gününe kadar olabilecek bir düzeltme döneminde çok rahat görebileceğiz diye düşünüyorum. Belki seçim döneminde fiyatları şurada göreceğiz diye tahmin ediyorum. Evet, beklentim bu. Çok güçlü kağıtlar var. Ama zaten işin doğası da bunu gösteriyor. Hareket sona doğru hızlanırken çok fazlasıyla kağıt çıkar. Yok, çok fazlasıyla yan kağıt çıkar. Belki bu anlamda da bunu da paylaşmak istedim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ferdi'cim teşekkür ederim. 200 kişi var. 50 beğeni var. Bizim arkadaşlar çok beğeni tuşuna elleri gitmeyi sevmiyorlar. Herhalde beğeni tuşuna dokunmak zor geliyor. O sorun değil. Sıkıntı yok. Amacımız beğeni veya izleyici kasmak olsa çok daha iyi şeyler yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.